Selamlar. Bugün günlük bias'tan bahsedeceğiz. Önümüzdeki haftaya hazırlık yapalım çünkü önümüzdeki hafta artık grafikler biraz daha oturmaya başlayacaktır. Yılbaşı muhabbeti bitti, yeni yıl muhabbeti bitti ve 15-16 Ocak'ta açıklanacak olan önemli bir habere de yaklaşmış bulunuyoruz. Bu yüzden grafikler zaten bize tepki gösterecektir. Artık birazcık daha hacim ve volatilite girecektir piyasaya. Şimdi Bitcoin'de 90.800'ler, 90.900'ler, bu rakam artık güncel. Bu rakam artık güncellendi çünkü iğneyle uzattı tekrardan ve her buraya geldiğinde size short açabilirsiniz diye demiştim, bundan bahsetmiştim. 90.950 üzeri kapanış görmedikçe hala short bazlı bakıyorum piyasaya Bitcoin özelinde. Total 3'e baktığımızda yeni, düşen yapısını yükselene çevirdi. Buradan tek dalga şeklinde yükselene girdi şu anda. Fakat bu mum, şu kırmızı mum var ya buradaki. Eğer buranın üzerinde bir kapanış gelirse şu anda bize oyun alanını çok daraltacak ve bize şöyle bir oyun alanı vermiş olacak. Bunu da vermek istemeyecektir market bence. O yüzden birazcık geri çekilme görebiliriz. Birazcık geri çekilme yaşayabiliriz. OTE bölgelerine zaten. Ben de alım için onları bekliyorum. Swingleri çok güzel karlarla elimizden çıkarttık. Bazısını pozisyon azalttık. Bunu da eğer bizi yayınlardan takip edenler varsa buradan duyurmuş olayım. Dolar dominansına öncelikle burayı göstermek istiyorum. Burası bizim takip ettiğimiz bir trendti ve burası kırıldıktan sonra yükselişin geleceğinden bahsetmiştim. Ve o yükseliş geldi zaten. Dünkü yükselişte o da. Şimdi burada yeni bir 4 saatlik yapısı mevcut. Bu dolar dominansının. Buraya baktığınızda şimdi buraya kadar tepkiler normal olur o temize kadar. Çünkü bu tepkiler gerçekleştiği zaman aynı zamanda bakın şöyle göstereyim. Bunun bu şekilde yukarıya doğru tepki vermesi demek, OTE'ye bir tepki yükselişi yapması demek. Bizim Total 3'te de beklediğimiz OTE'ye şöyle bir hareket demektir. Eğer bu çift konfirmasyon bu şekilde çalışırsa müthiş bir alım fırsatı verecektir bize. Ve aynı şekilde stopları da çift konfirmasyonu takip edebiliriz. Dolar dominansı yükselene girdiği zaman biz stop oluruz veya Total 3 burada düşene girdiği zaman biz stop oluruz. Ama dediğim gibi dolar dominansı ve Total 3 entegre hareket ettiği için bizim asıl long atacağımız bölgeler buralar değil. Ben zaten gruptan nerede long atacağımızı size söyleyeceğim coinlerle birlikte aldığım zaman. Ama şu anda birazcık izleme modunda kalmak her türlü daha iyi. Sadece tek denenebilecek olan işlem Bitcoin short'u 90.600, pardon 90.900 stoplu. Kendinize iyi bakın. İyi günler.